Şş, oğlum komutanlar geliyor. Hadi toplanın toplanın. Bölük! Normal aralık hizaya gel! İleri! Bak! At!
Seyfi.
Emret komutanım.
Kaç kişi var?
seksen sekiz komutanım. Beş nöbetçi, iki görevli, bir de mahkum var.
İyi. Geç yerine.
Emredersiniz.
Karargah destek bölüğü. Rahat! Rol! Dikkat! Karargah destek bölüğü, iki subay, bir astsubay, seksen sekiz erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Sağ ol Levent. Merhaba asker. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun. Beni rahatça dinleyin. Bildiğiniz gibi içinde bulunduğumuz hafta Öğretmenler Haftası'dır. Biz de öğretmenlerimizi sevindirmek için bir şeyler yapmaya karar verdik. Onları sevindirecek en güzel şey en iyi okulda eğitim vermelerini sağlamaktır. Bu nedenle alayımızın yakınındaki bir okulu tamir ve tadil etmeyi düşünüyoruz. Bu bir emir değildir arkadaşlar. Bu işi ancak ve ancak gönüllü olarak sizlere yaptırabilirim. Şimdi gönüllü olanlar bir adım öne çıksınlar. Aferin çocuklar. Ben de sizlerden bunu beklerdim zaten. Sizlerle övünüyorum. Aferin çocuklar. Evet Hüseyin, emir komuta sende.
Emredersiniz komutanım. Dikkat!
<laughs>
Ya yeter artık gülme. Ne biçim arkadaşsın sen ya?
Vallahi ben senin yerinde olsam hayatta gitmezdim bir daha o okula. <laughs> Hımbıl ya, hımbılsız ya. <laughs> Vallahi iyi kütük kız seçilmemişsin ha.
Gülüp durma. Zaten babam yeterince canımı sıktı. Ya ben on yedi yaşındayım. Artık babamın her dediğini yapmak zorunda değilim ki. Değil mi?
İyi de ben de yirmi bir yaşındayım ama senin babanın her dediğini yapıyorum.
Oğlum bak başım dertte. Babama okuldaki hikayeyi anlattım. Of ya. Şimdi benimle her gün spor yapacaksın diye tutturdu.
<laughs> E ne güzel işte. Ben de bizim bütün çocuklara haber vereyim. Hep beraber gelip sizi seyredelim. Acayip eğleniriz. <laughs>
Mehmet bak sakın öyle bir şey yapma. Bak, küserim bak.
Kolay gelsin.
Ee, sağ olun. Birini mi aramıştınız?
Levent Üsteğmen'e bakmıştım.
Hmm, Levent Üsteğmen Çiğdem ablayı çabuk unutmuş galiba.
Efendim?
Bir şey demedim.
Bu pompon kız kim asker?
Albayımızın kızı.
Siz de konuşma tarzınıza bakılırsa generalin kızı olmalısınız.
Ha bir de generalin kızı mı var? Oho, tam Dingo'nun ahırı yani.
Bakın hanımefendi, kim olduğunuzu bilmiyorum ama birliğimiz hakkında böyle konuşmanıza izin veremem.
Yok ya. Konuşursam ne olur?
Şey... Levent Üsteğmen'im kızar.
Çok mu sert biri bu Levent Üsteğmen?
Hem de nasıl? Sizi kulağınızdan tuttuğu gibi kapının önüne koyar.
Vay. Sert erkekleri severim. Neyse, nerededir bu Levent Üsteğmen?
En son iç avludaydılar.
Nasıl giderim?
Bu alay binasına girdiğiniz kapı var ya, tam onun karşısında. Ama siz giremezsiniz oraya.
Merak etme ufaklık. Ben her yere girerim.
Bana ufaklık dedi ya.
Ya nereden çıktı bu okul mokulla? Her şey biz mi yetişeceğiz ya?
Ya dırdırı kesme ya. Ne güzel iş yapacağız oğlum.
He, sevaba gireceğiz.
Yani bıdır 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 bıdır.
Haklısın, ben bazen fevri davranıyorum.
Selam beyler. Anam! Selam almak adetiniz değil midir?
Yo, şaşırdık be ya.
Niye? Hiç mi kadın görmediniz?
Gördük de hani içeride pek görmedik.
Yok ya. Albayın kızı fıldır fıldır dolaşıyor içeride. Neyse, Levent Üsteğmen'in bölüğünde misiniz?
Evet, e, soran kimdi?
Soran kimdi?
Önce ben sordum.
Ya. Demek sen sordun. Ya ben subaysam?
Çok şakacı lan. Seni seni. Komutanmış lan.
Niye ellerin cebinde senin?
Üşüyor.
Yok ya. Yat yere. Şuna vaziyet al. Evet, hepiniz. Şuna vaziyeti al.
Kamera şakası mı bu be ya?
Bak hala konuşuyorlar. Yat yere.
Evet, Nizami. Topla ayağını. Sen de. Tosun, topla göbeğini.
Ne göbeği?
Sana demiyorum. Senin neren Tosun?
Lakabımdır. Ayıptır söylemesi arkadaşlar bana Tosun Paşa derler de.
Gevezeliği bırak. Çek. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Kolay gelsin. Benden habersiz bir şey mi oluyor?
Neler oluyor hem de. Bakın, aylak sürüsü dalmış içeri. El cepte dolaşıyorlar.
Bir durum varsa sizce benim müdahale etmem gerekmez mi? Bunlar benim askerlerim. Kalkın!
Yatın! Senin askerin benim askerim mi var üsteğmenim? Hiçbir yere kalkmıyorlar.
Siz kim oluyorsunuz da benim askerime emir veriyorsunuz?
Piyade Yüzbaşı Deniz Kaya.
Uy, ayvayı tam yedik ola. Uşaklar bir de hatuna masaj yaptırdım. Koskocaman yüzbaşıymış.
Oğlum onu nasıl becerdin?
Hiç sorma uşağım. Beni hiç unutmayacak.
Vallahi bizim tanışmamız da pek güzel olmadı.
Şşt, Levent Üsteğmen nasıl kaldı ama öyle?
Ne yapsın oğlum? Kadın yüzbaşıymış.
Demek Tahir Yüzbaşı'nın yerine eğitim subayı olarak gelmiş. Ayvayı yedik.
Ne? Tahir Yüzbaşı gitti mi yani? Oo canıma değsin. <laughs>
Hiçbir yere gitmedi Tosunum. Görev değişikliği olmuş.
Of. Ya yeter be. Başka kötü haberiniz var mı?
Ya boş verin oğlum. Birkaç hafta sürer en fazla. Sonra bakarız dalgamıza. Anam! Bak kuponu yatırmayı unuttum gördün mü? Bu hafta sonu Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Gerçi pek bir şey vermez bahis ya. Fenerbahçe nasıl olsa beş atacak.
Pek anlayamadım tombalak kardeş. Kim kime ne atıyor?
Size Samiyen'de beş atacağız oğlum. Beş, beş.
Hadi lan dümbelek. Hem sen ne diye Ali Sami'nin adını besmelesiz ağzına alıyorsun?
Ay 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 Mehmet Bey'imi kızdırmışlar benim.
Beyim konu nedir? Ufak bir mesele değildir herhalde. Ali Samiyen Mali Samiyen.
Ya güya Fener Ali Sami Yen'de bize beş atacakmış ya.
On atacağız.
Beş yemesinler de.
On kişi kalmayın da.
Yavrum, hüsnü kuruntu, hayal, sükutu hayal.
Uy, kutuplaştılar ula.